Bu fotoğraftaki kişi Blanche Monnier. yirmi beş yıl boyunca odada hapsedilmiş bir kadın. Bir avukata aşık olmuş ancak annesi kesinlikle bu aşka karşı çıkmış. Bunun için de genç kızı yirmi beş yıl boyunca bir odaya kilitledi. Blanche delirdi ve bulunmasından on iki yıl sonra bin dokuz yüz on üçte öldü. Travis Alexander'ın iki bin sekiz yılında kız arkadaşı Jodi Arias tarafından öldürülmeden hemen önce duşta çekilen fotoğrafı. Bu fotoğraf Tina Watson ve kocasının balayı sırasında çekildi. Tina'nın cesedi arka planda okyanusun dibinde görebilirsiniz. Kocası ise cinayetten yargılanmıştır. bin dokuz yüz kırk beş yılında meydana gelen bir kazanın ardından çekilmiş fotoğraf. Bu fotoğraf ise iki bin on bir yılında bir ev partisinde çekildi. Dehşet verici kısım ise fotoğraftaki Tyler Hudson'ın evde parti verebilmek için ailesini öldürmüş olması ve parti boyunca cesetleri yatak odasına saklaması. Fotoğraf bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Kuzey İrlanda'da çekilmiştir. Fotoğrafta bir baba ve omuzlarında çocuğu bulunmakta. Yanda park edilmiş halde duran kırmızı araç ise terör saldırısı için hazırlanmış bomba yüklü bir araç. Fotoğrafın çekilmesinden kısa bir süre sonra bomba infilak etmiş. Baba ve çocuğu yaralı kurtulmuş ancak fotoğrafı çeken kişi ile beraber yirmi sekiz kişi hayatını kaybetmiştir. Masum bir çiftin güzel bir fotoğrafı gibi dursa da bu fotoğraftaki erkeğin hayatta olmasına karşın fotoğraf çekildiğinde kadın öleli tam iki gün olmuş. Bu gördüğünüz izler Auschwitz toplama kampında gaz odasında öldürülen sivillere ait tırnak izleri. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında tarihteki en büyük kitlesel intihar yaşandı. Jonestown katliamı dokuz yüzden fazla kişinin hayatını kaybettiği bir toplu intihar vakası.
Gördüğünüz siyah nesne bin dokuz yüz altmış yedi yılında yaşanan bir uzay kazasında hayatını kaybeden Rus astronotu Vladimir Komarov'un cesedi.